Yani tabii futbol böyle bir şey. Son ee, son dakikada attığımız, sonda attığımız gol bize 3 puan getirdi. Hem moral hem güven hem 14 puanlı olan bizde üst olan bir Başakşehir'i yenmenin hazzı olduğu kadar hem yani tabii avantajı da var. Aynı zamanda sonunda golün gelmesi ayrıca bir mutluluk. Ama tabii e, oyun olarak ilk yarıda daha iyi rağmen e, oyunu kontrolü tamamen bizdeyken gol bulamadık. İkinci yarı oyunda düştüğümüz veya rakibin ortak olduğu dönemden sonra böylesine bir golün gelmesi bizim de moral ve güvenimizi artırdı. Hatta golden sonra oyuncular kendi işlerinde olan değerleri ortaya çıkarmaya başladılar. Daha fazla tempolu ve daha iştahlı şekilde ucuma gitmeye çalıştı. Bu da kendi içerisindeki ezikliğin, sıkıntının ve e, baskının kendi üzerinde ne kadar rahatsız edici bir durumda olduğunu gösteriyor. Hatta korna atarken zamanı oynamak gerekirken orada hala atmak istiyorlar ki müdahale etmek zorunda kaldık. Yani bildikleri bir şey. Yani iştahlı gol atalım oynayalım bu ne kadar güzel bir şey ama hatta düştü diye takımı düşündük. Demek ki düşüş yok ama oyunun gidişinde bir e, teslimiyet oluyor o zaman zaman. O bize bugün bunu gösterdi. Böyle bir maçı kazanmak önemliydi. Daha önce kağıt üstünde görüntüde çok daha rahat kazanacağımız maçlarda puan kaybettik. Bugün daha zor maçta 3 puan aldık. Bu da e, umut ışığımızı daha fazla artırıyor ama e, bir çiçekte yaz gelmez e, Trabzonspor olarak daha fazla e, puanlara ihtiyacımız var daha güzel oyuna ihtiyacımız var. Belki de özellikle ilk yarıdaki oynanma aşımızda kendi oyunumuzu kabul ettirerek oynamak çok sevindiriciydi. Bütün oyuncuları kutlu kutluyorum. E, sabırlı oynamak durumunda kaldık. Eldeki oyuncularımızın iyi niyetine, gayretine. Kazanma isteğini, Allah da yardımcı olunca işimiz daha kolay oldu. Hepsini geliyor. Şimdi tabii tespitler yapmak kolay da değiştirmek kolay olmuyor. Bazen çok ani bir şekilde değişiklik olabiliyor. Bugün ilk yarıda mesela önde baskı yapıyoruz. Bir tane oyuncu o baskıda geç kaldı mı ki rakip de bizi tanıyor, biz de onları tanıyoruz. O baskılarda bir kişi geç kaldı mı rakip de iyi top kullanıyor. Ama buna rağmen o baskıyla onları çıkarmamaya çalıştık, onların sahasında oynamaya çalıştık. Ama topu kazandıktan sonra topu iyi kullanmak lazım. Top kayıplarımız daha önce çok fazlaydı. Bu maçta az oldu ama yine de vardı. Çok basit top kayıpları. hücum etmek için hem hareket olacaksınız hem seçimlerinizi iyi yapıp öne oynayacaksınız ki takımda alışkanlık. Tacı bile geri atıyoruz. Yani onu alına kadar anamız alıyor. Yani tacı geri atıyoruz. Tekrar alıp oyuna sokmak için bile yoruluyoruz. Yani öne atarsın, kaptırırsın tamam. Bu tip tabii alışkanlıklar var takım içerisinde oyuncularda. O güvenle ilgili. Yani bunun bir sebebi başkası. Çünkü fiziksel bir şey değil bu. Zihinsel bir durumdur. Öne oynayıp baskı yapabiliyorsun. O zaman öne oynarsın. E, o tip sorunlarımız olduğu için yani top e, kolay kazanmıyoruz. Zor kazanıyoruz. Hem de topu çok basit kaybediyoruz. Ama bugün e, söylenenleri yapmaya çalışma açısından iyiydi. E, o yüzden oyuncuların e, iş yapabileceğini düşünüyorum. Ama zaman alacağını da biliyorum. E, 7 tane yaklaşık oyuncu e, bir sene takım oynadı bugün. E, Cuma günü gelen oyuncular vardı ki Saygım'ın bazı bunlardan bir tane Zulangi antrenmana çıktı ancak. çünkü İstanbul'a gelip oradan bir daha gelmesi gerekiyordu. Dragos da öyleydi. Yani bazı oyuncular daha geç geldiler. Onlar da hemen bugün maça çıktılar. Ama niyet olarak hepsinin iyi olduğunu düşünüyorum. İkinci yarı tempo iyice düştü takımda. Onu görüyorum. Ama işte böyle bir gol gelince o daha dirençli, inançlı olmaları da kendilerine bir kendilerini çeketme bakımında bakımından önemli bir oldu bana göre. Çünkü var ama hala kullanılmayan değerler var. Bu sahada her şeyin kullanması gerekiyor oyuncu. Bu bir coşkuyla, sorumluluk alma ile ilgili. O da işte maç kazanarak belki olacak. Ee, çok olumsuz değilim ama şu andaki durumumuzun da iyi olduğunu söyleyemem. Yani hep, hep aynı şeyi konuşacağız. Devreye kadar belki böyle gideceğiz. Bazen iyi oynayacağız, bazen kötü oynayacağız. Ama takım oluşturmaya çalışacağız. Bu oyuncular oynayıp kendilerini gösterecekler. Ee, Takımda 11'in oyuncusu olmaya çalışacaklar. Kim bunu yapıyorsa o e, kalacak, devam edecek ki e, Trabzonspor hangi oyuncu oynatsa oynasın maç kazanmak için oynar. Aslında niyet olarak her maç aynı çıktık ama oyunumuz bizi de tatmin etmedi, oyuncu da tatmin etmedi, seyircimiz de tatmin etmedi. Bugün ama hem seyircimiz hem biz bir moral bulduk, güven bulduk ve çok sevindik yani son kadar gol gelince bu da ayrı bir haz oldu. Belki golü erken alsaydık belki paniklerdikler. Çünkü o telaşımız da var. Yani şu anda yeniden yapılanma yapılanma içinde oyuncular. E, demin de söylediğim gibi e, işte Kayseri benim dönemim için söylüyorum. Kayseri, Gaziantep, Hatay'da altı puan kaybettik. Çok daha rahat maçlarda kazanmamız gerekiyordu. Burada Konya ve şey, Başakşehir daha zordu. Kazandık. Futbolda böyle bir şey. Yani e, aynı daha önceden de Eyüp'te Sivas'a kaybettik. 10 puan kayıpta gidiyoruz. Geriden gelen bir takım için İmkansızı mucizeleri denemek istiyorsun. Oradaki psikolojik baskılar da olabilir. Bunları aşacağız inşallah. Yani olacak. Çünkü e, camianın beklentisini biliyorum ama üstte beklenti tutup da altında ezilmeyelim. Devreye kadar oyunumuzu güzelleştirip iyi sonuçlar peşinde gideceğiz. Benim birinci maç dediğim, birinci maçı ilgili şunu söyleyeyim. Ben de bilmiyordum. İşte i̇ki üç gün önce söyledi. Ben geriye dönük sayısal bir şeye bakmam. Oynanan maçla da benim için bitmiştir. Bugün de bu maç bitmiştir. Ama bu maça çıkarken sordular, orada da söyledim. Bugünkü maç benim için önemli. Geçmiş maçlar değil, kazanılan kaybedilen maçlar. Rakamlar, burada oynadım, işte çalıştım, oynadım. Eleştiriler yaptı, övgüler yaptı. Bunlar olacak, futbolun içerisinde var. Yeni başlıyor. Trabzonspor'da gelirken yeni bir başlangıç yaparak, geçmişin sorunlarını taşıyarak, de, çözümlerini üreterek gelmeye çalıştık. Burada da şimdi bugün maç bitti. İşte bin, bin bir kaç tane yaparsak ama Hani sayısal fazla maçım olsun diye Oynanan maçta en güzel futbolumuzu oynayalım ve sonuçları alalım. Ben mesela bu oyunun çok güzel olduğu zaman size karşı bak biz bunu oynamak istiyoruz demek istiyorum. Daha oraya gelmedik. İnşallah onu da sağladığımız zaman size söylerim. Hangi maç olur bilmiyorum. Binden, binden sonra kaçıncı maç olur bilmiyorum. Ben işimi yapmalı yapmak durumundayım. Yaparken bazen sonuçlar gelmiyor, bazen gelebiliyor. Bugünkü düşüncemize bakarsan tabii eleştiri de alabiliriz. Övgü de olabilir. Ee, savunmada e, stoperimiz yok yani anlatırken, orta sahada iki yönlü oynayacak, hem kesici hem topu iyi kullanacak iki oyuncu. Akıllı oynadılar ki rakibin de golcüsü var orada yani. E, Ligt'den, çok gol atan oyuncudan, kenar ortalardan gol atar. Onları kapattığımızı düşünüyorum. Özellikle Deniz bunu çok iyi yapıyordu. Zaten çoğu golleri öyle attılar. Onları iyi yaptığımız için rakibin özellikle e, ilk yarıda çok oynadık bunu. İkinci yarıda geldiler ama o konuda iyiydik. Ee, iki oyuncunun orada oynaması tabii kolay değil ama arkada da Serdar var. O da işte milli takımdaydı. O maçta da çok iyi oynamadı. Ama sonradan koyduğumda çünkü orta sahadaki sakatlanan düşen oyuncu da oluyor. Oraya da ofansif bir defansif rakibe göre değişiklik yaptık. Belki daha sonra risk aldı. Sonra dedim ki risk alacağım ama bu aldığım riskte takım önde oynamıyor yani kendi sahamıza gelmeye başladı bizim sahaya. O zaman değişiklik, hatta eksik değişiklik yaptım. İşte sonra gol atınca da bir değişiklik yaptık. Değişiklikler iyi oldu, kötü oldu onu bilmiyorum ama yani bizim bu niyetimiz, oyuncuların bu niyetini, gayretini Allah da gördü, yardım etti diyorum yani. Bugün mucize oldu biraz, evet. Taraftarın iyi futbol istemesi gayet normal. biz de onu istiyoruz. Oyuncu da onu istiyor. Bunu kızarak, döverek değil, destek olarak yapmak durumundayız. Ortada ben bu şeyi söylerken, işte eksik olduğunu söylerken bundan mutluluk duymuyorum, üzün tutuyorum, kendimi de sorumlu tutuyorum yani. Şimdi orada şunu yapmak istemiyorum yani işte şu kötü, bu kötü, öyle oldu. Hep söylüyorum, geçmişi değil, bugün ne yapacağımızı yapacağız, düzelteceğiz. Bu takım maç kazandıkça, sahada seyirci doldu, dolduğu zaman, anormal desteği olduğu zaman hedefine ulaşmış demektir. Buraya her zaman Trabzonspor böyle gelmişti. Kuruluşundan beri iş taraftarı yokken, taraftarı azken, çok daha kitleleri peşinde getirdi. Şimdi taraftarı var, beklentisi büyük. O büyük beklentiye cevap bulmak istiyor. Onu saygıyla karşılıyor ama mevcut oyuncuları yönetim ve hocayı olumsuz olarak etkilemek veya ben oyuncuyu olumsuz etkiliyorsam o da yanlış yapıyorum. Yani oyuncudan memnun olmayabilirsiniz, eleştirebilirsiniz ama onu kaybedemezsiniz. Çünkü sizin oyuncunuz, yani Trabzonspor'un oyuncusu. Haklı olmak çözümü kolaylaştırmıyor, zorlaştırıyor bazen. Şimdi bugün durum itibariyle stoperim yok, ben bundan iftihar mı ediyorum yani? Yok. Ama yapacak bir şey yok yani elimizdeki imkanlara göre bir şey yapacağız. Ha burada da birini suçlamak değil. Anormal şeyler gelişiyor. Ben ilk geldiğimde 3 tane 8 günde maç 8 günde 3 tane maç yaptım. Hiçbir çalışma yapmadan ne yapabilirsek. Şimdi milli takım araları var. Oyuncular 10-15 tanesi diyelim, 12 tanesi yaklaşık olarak e, kamptan geliyor. Cuma günü gelip itmana çıkan oyuncular var. Onlarla hiç çalışmıyorsunuz. Yeni oyuncular var. Yeni oyuncular bunların da çocuk kısmı. Dolayısıyla bunları yani böyle anlatarak da bak sorun zaten biz bitti böyle değil. Öyle demeyeceğiz. Yani kazanacağız. Kazanmak için uğraşacağız. Ama onları da anlamaya çalışacağız. Ben de sahada bazen sinirliyorum. O kadar basit top kayıpları oluyor ki. Otoboya nasıl veriyor? Şaşırıyorum. O oyuncu o değil. O da rahatsız. Ama bunu düzeltmek için ona yardımcı olacağız. E, takımı da düzelterek eğer beğenmezsek önümüze zaman var, o zaman değiştiririz. Ama şu anda onu yapamayız. Yani şimdi kızarak, kusarak, sevgisiz davranarak hiçbir şey çözemeyiz. Ama saygımız yok. Sokaktayız. Bize destek olan taraftar da var. Kızan da vardır. Hep söylüyorum. Sevgiler ve kızgınlıklar Trabzonspor üzerinden, Trabzonspor'a zarar veriyorsa doğru değil. Yani ben yanlış yapıyorum. Beni seviyorsun ama eleştirmiyorsun. Eleştireceksin. Beni sevsen de eleştireceksin. Bana kızıyorsan, doğru yapıyorsa da... Ee, o zaman da saygı duyacaksın. Burada önemli olan ben de oyuncuya öyle bakıyorum. Şimdi kenardan işte iki tane oyuncu değişiklik yapmadım. Oyunun gidişi öyle bir oldu ki oyunu yığamıyoruz. Forvetler iki tane unutulan şeyi görüyorum orada. Poyraz'ı alayım diyorum. Ben kimi alacağım? Ya Vizca'yı alacağım çünkü değişiklik yapmışım zaten. Şimdi geldi o gol attı. Sonra da hamle yapmaya çalıştı. Bazen hepsini birden yani erken değiştirsin, bazen geç değiştirsin. Bugün geç değiştirdim. Ama oyunculara da bakıyorum. Çünkü bir hamle şansımız kalıyor. Yani iki değişiklik hakkımızda bir hamleyle yapacaktık. Bunları eleştirilebilir. Bunlara bir şey demiyorum. İkinci sorunuz neydi? Oyuncu sistem değişikliği. Nusram'ın değişimi. Ya iyi bir iyi, iyi oyuncu. yani iyi bir oyuncu, iyi bir profesyonel. E, da geçen maçta iyi oynadı. Ama bugün geride zaman zaman o kendi takımda oynamıştı. Ya o ya Okay, ya Mendy veya o stoperde Ali e, veya Serdar var elimizde. Bunlardan birileri oynayacaktı. Genç oyuncuları bu tip maçta oynatarak sıkıntı yaşayabilir. Bir de Serdar'ı son milli maçta eksik gördüm. Yani iyi değildi. Seyahat Dengel, o da Cuma günü katıldı bize. Hep geç geldiler. Ama Manza da geç geldi, onu kullandım. Draguş'u kullandım, Deniz Bir tercih yaptık. Bunlar sonucu olarak şimdi iyi olunca söylediklerimi anlatırken bana hak verilebilir. Bir de yağ çıkardı denebilir. Tersi olunca bunu niye yaptın? Bunlar konuşulacak. Bunları sizin de göreviniz, işiniz bu. Sagi da duyarım ama tekrar söylüyorum. Bütün hep bizim de eleştirilerimiz var. Veya takıma veya onların bize. Bu takımı daha iyi nasıl hale getiririz? Şu anda mevcut durumu e, sitem ederek e, ve e, sorun gösterip çözümsüz bırakamayız. Şu anda Trabzonspor... Öyle veya böyle yine e, yarışa e, girecek ama beklenti ben onun üzerinden değil, o da sonra hedefin etrafında olsun. Bir defa güzel futbol oynar rakipten üstün olan, e, oyunu kabul ettiren, kazanmak için oynayan bir takım. Henüz oraya ilk yarıda biraz yaptık, yapmaya çalıştık. E, rakip sahadan, hiç bizim sahaya getirmeden oynamaya çalıştık ama bu oyunu da oynamak o kadar kolay değil tabii. Zaman zaman yoruluyor veya birlikte yaparken o baskıları birlikte yapıp topu aldıktan sonra hızlı hücuma gitmek. Onları yaptığımız zaman futbolun güzel olduğunu göreceğiz. Ee, oyununu kabul ettiren ve hücumda çok pozisyon üreten bir Trabzonspor olacaktır. O bir tane daha soru geldi. Ee, Simon Banza ile ilgili katılıyorum. Dragoş mesela kenardan bire oynadı. Bir i̇çeri girmesi gereken pozisyon için o da oynuyor aslında. Ama kenarda kalıp beki kontrol ederek içeri giremedi. Ee, Muhammed Çam e, yetenekleri var ama eksikleri de var. Şimdi friki atabilen, işte duran topu iyi kullanabilen, şut, atabilen bir oyuncu. Ee, çabuk oyuncu ama bazen de o kadar gereksiz yerde gereksiz toplarla oynuyor ki. Kaybetti top bize geliyor. Aynı şey ilk yarıda bizim Japans'taki oyuncu arkadaşlarımız da rakipten topu kurtulmak için diriklik yapmaya çalıştı. Top kaybetti. Bu yüzden geride basit oynayacağız. Bu tip eksiklerimiz var. Yani bu eksiklerimizi zaten düzelttiğimizde fark edecek. Aynı şekilde bir hafta önce Atay maçında 70'in üstünde neredeyse top kaybettik. Bu anormal bir rakam. Bunun 23-25 tanesi de boşken. Bugün de bir iki tane oldu. Geride mesela savunmada top atarken kimse yok. Yani rakip mi atıyor, bize mi atıyoruz? Dedim ya bu tedirginlikleri zaten atabildiğimizde daha hızlı. Çünkü pas yapmak, oyun görüşü ve dikin oynamak o zaman o pasla olacak yani. E, tabii orada şey de var, Arsene Batokov da var. O da sakatlık ama o da... Bir hafif bir sakatlığı vardı. Çipkale'de bir şey, bu 19 maç yaptım onu görmek istedim. Ama o zaman sakat oynayamadı. Diğer kalan oyuncular buradakiler iyi çalıştılar. Zaten oradan 6 oyuncu oynatmaya çalıştım. 4 tane de milli takımdan gelenleri oynattım. Çünkü onlar iyi çalıştılar. İyi gördüm. Ee, diğerleri çalışmadılar ama milli takımda moralli olanlar da vardı. Ee, onları kullandık. Ee, sakat olarak eee Savic daha zamana ihtiyacı var. Enes koşu olarak ki kontak yapmada kontrol ediyoruz. E, sokmuyor. Onun da bir zamanı bir hafta 15 gün neyse. Ama idmana katıyoruz onu. Koşuları iyi yapıyor. Fiziksel bir sorunu yok. Ama bir daha düşüp geri gitmeyelim diye. Onu öyle. Savic için de ayrı çalışıyor. Tony hafta başından sonra katılır diye düşünüyorum. Dansville de öyle. Ee, Arsene Batokov da öyle. Serkan yok. Yani şu anda yok, onun bir hastalık durumu vardı, yani çok önemli. Ama düzeldi, yani şimdi yeni idmanlara başlayacak. Başka sakat yok. Yani, evet, yani sakatlardan iki oyuncu haftaya olmaz ama bu gelenlerde, yani bu bugün çalıştıran mesela Sabahliyi iyi diler. E, hafta hafta başında da zaten biz de katılacaklar. Ama ne kadar fiziksel durumu. Eldeki oyunculara bakacağız. Kim oynayacak, Birden bir hepsi birden geri dönebiliyor yani. Cihan da öyle oyuncu değil. Cihan'ı mesela düzelmişti ama ne kadar oynatalım diye düşündüğümde daha geç alma severim biraz oldu yani. Yoksa belki hiç de almıyor. Ama o çalışıyordu bizde bir haftadan beri. Şu anda sakatlarda öyle ciddi boyutta gelemeyecek oyuncu. Yani 15 mi sonra belki 10-15 sonra. Hatta Fenerbahçe maçı öncesi gelebilirler. Savic'le ee, en var. En ama iyi. yani iyisi mesela koyabiliriz, oynayabilir ama bir daha düşük de bir sıkıntı yaşamazsın veya darbeyle. O yüzden de bekletiyoruz. Daha önce de söyledim. Eldeki oyuncuları kullanıp, onca da söylüyor demiştim Size de söylüyorum. Yani onları beğenmedim dedi. bugün oynayan oyuncular oynadığı her maç üstüne koyarak geliyorsa bir mevki kapatırlar. Benim işime gelir, kulübün de işine gelir. Biz bunu yapacağız, elimizde ıslah edeceğiz olabilmeli. Yetenekli olan oyuncularımızın bir kısmını görüyoruz sahada onlar eksiklerini giderek devam ederse tamam. Ama biz şimdi yeni oyuncu yine böyle eksik alırsak yine aynı sorunu yaşayacağız. Onun için daha hazır oyuncu. Yani geldiği zaman tamam bu diyeceğiz. Yani diyelim ki bir mevkiyi söylemek istemiyorum. Çünkü o mevkide tartışma konusu oluyor. Soru sorduğunuz zaman cevabını alınca hemen o tarafa kayıyor. O mevkiye ama bu tamam diyeceğiz. Bir olur, iki olur, üç olur. Bu dört veya beş veya iki olması oyuncularımız elimizdekilere bağlı. Yani düşün ki Forvet'te e, Simon Banza var. İşte sağda dediğimiz gibi Tony var. Bunlar çok iyi oynuyorlar. Çok da memnunuz. Edim, şey, Banza diyelim ki gidecek diyelim. O zaman yine bakacaksın santufor Ya e, tutabilir, tutman lazım. E, onların alternat elimizde oyuncular var. Kenarda oynayan ortada. Otisada da fazlalıklar var. Bu fazlalıkları ve eksikleri tamamlar. Şu anda Stopper'de eksiklerimiz oldu bugün. Ha demek ki burada tamamlamak lazım. Ne nasıl tamamlayacağız? Serdar var, Ali var, genç oyuncu arkadaş oralar. Peki tecrübeli kim var? E, Savic var, Denswil var ama ikisi de şu anda yoktu. Yani. Elimizde yok şu anda. Olmadığı zaman olabilecek direkt oyuncu yani 2 3 olur sayı. Bu devam aslında çok fazla bir umut bağlamak için değil. Takımın havasını değiştirecek, takıma olumlu katkı yapacak. Benim isteğim de olacak tabii ama sizin de kabul edeceğiniz, oyuncuların da kabul edeceği geldiği zaman bu oynayacak. Yani şimdi bazı e, oynuyor, yani hep bir şey bekliyorsun onda. Her ne kadar kiralık da olsa bizim oyuncumuz oynatmak durumundasın onu. Yani çünkü verimi de olacağını düşün. Böyle bir, diyelim ki Uğurcan kaleci tamam. bir kaleci niye bakayım o zaman? Ha yine bakar transferde ama şu anda bakacağımız mevkiler var. Onu siz de biz de biliyorsunuz ama benim gündemimde şu anda onu ön plana çıkarmayayım. Bakılıyor. Biz de bakacağız ama alırken son anda olsun ve olmasın. Geldiğim ilk günde size söyledim. E, toplantıda Başkan Allah'a var. O da çok heyecanlı, stresli, üzülüyor. Yani benim stresimi ben kabul ediyorum. Çünkü benim belli yaşa geldim de bana bir şey olsun önemli değil, ona bir şey olsun istemiyorum. Çünkü çok heyecanlı, çok istekli, çok şey yapmak istiyor. Ama sonuçlar da iyi gelmediği zaman morali de bozuluyor. Şimdi bizim oradaki söyleyeceğimiz oyuncu aldığımız zaman takıma tartışılmasın diyoruz ama ekonomik olarak da bakılacak. Ama onlar zaten bakılıyor. Son anda işte ben de bakacağım. Onlar da bakacak. Siz de bak, hep beraber bakalım. Bu oyuncu bize yarıyorsa, ekonomisi uygunsa ama alırken hadi bir tane daha alalım. Burada da deneyeceğiz oyuncu as değildir o. Denemeyle aldığımız oyuncular var elimizde. Ha bunlar as olabilir mi? Olabilir. Yani genç arkadaşlar var biz oynattık baktaki eksiklerini hızlı bir şekilde oynatıyoruz çünkü şans veriyoruz. Yani elimizdeki de 24 yaşında, 23 yaşında, 21 keşke daha. Yani bunlar şimdi elinde kaleci saydığınız zaman sağ bekçi, sol bekçi, stoperi oynatıyoruz. Ee, direkt oynadılar. iyi. Ondan daha iyi oyuncu alacaksak, çok para varsa, bu da yetiyorsa yeni oyuncu alma. Ama şu andaki eksik olan mevkilerim var, onu söyleyeyim. Teşekkürler. Tamam. İyi akşamlar. Teşekkürler, iyi akşamlar.